Kaydırmayı bırakman bir refleks değildi. Parmakların durdu çünkü içeride bir şey tanıdık geldi. Bu tanıdıklık bir merak değil, bir çağrı da değil. Daha çok buradayım diyen sessiz bir his. Melekler bu durmanın tesadüf olmadığını ama dramatik bir anlam da taşımadığını söylüyor. Bu an seni yakalamadı, seni zorlamadı. Sen kendin durdun. Çünkü bazen insan kendine ait bir frekansla karşılaştığında hız keser. Bu dışarıdan gelen bir emir gibi değil, içeriden yükselen bir uyum gibi çalışır. O yüzden burada olman bir seçilme hali değil, bir tanıma hali. Bu mesaj herkes için hazırlanmadı ama bu seni ayrıcalıklı kılmak için de söylenmiyor. Melekler bunun yalnızca bir eşleşme olduğunu söylüyor. Senin taşıdığın hal bu mesajın tonuyla örtüştü. O kadar, ne fazlası ne eksiği, sessiz bir uyum. Belki uzun süredir çok şey yapıyorsun ama çok az konuşuyorsun. Belki yük taşıyorsun ama bunu kimseye göstermiyorsun. Melekler bu mesajın tam olarak bu tarafına dokunduğunu söylüyor. Gürültüye değil, sessiz sorumluluğa. Çünkü rezonans en çok orada çalışır. Burada sana kal denmiyor. Burada sana acele etme de denmiyor. Sadece fark etmen isteniyor. Şu an durduğun yer senin için güvenli bir yer. Kendinle temas edebildiğin bir alan. Bu temas çoğu zaman dış dünyada fark edilmez ama içeride büyük bir denge yaratır. Bu mesajın seni çekmesinin nedeni bir şeylerin eksik olması değil. Tam tersine fazlalıkların azalması. Belki artık daha az şeye tepki veriyorsun, daha az şey seni sarsıyor. Melekler bunun bir kopuş değil, bir netleşme olduğunu söylüyor. Sen bunu bilinçli olarak yapmadın ama iç sistemin bunu başlattı. Kaydırıp geçmemenin bir başka nedeni de şu olabilir. Bir süredir karar vermekten çok hissetmeye ihtiyacın var. Sürekli çözmek, adlandırmak, ilerletmek yerine biraz durup şu an nasılım demek istiyorsun. Melekler bu ihtiyacın doğru zamanda ortaya çıktığını söylüyor. Bu mesajın tonu yumuşak çünkü senin de sertliğe ihtiyacın yok. Sert uyarılar, hızlı vaatler, yüksek sesli çağrılar senin sistemini yormaya başladı. O yüzden burada bir bağırma yok. Burada sadece sakin bir hatırlatma var. Kendinle uyumlandığında her şey zaten biraz yavaşlar. Belki fark ediyorsun bu mesaj senden bir şey istemiyor. Bir söz, bir yorum, bir karar talep etmiyor. Melekler bunun bilinçli olduğunu söylüyor çünkü sen zaten çok uzun süredir bir şeyler yapıyorsun. Bu an yapmamanın da güvenli olduğunu hatırlatmak için var. Bu durak bir duraksama değil. Bu iç ritminle temas ettiğin bir eşik. Çoğu insan bu eşikten hızla geçer çünkü sessizlik rahatsız eder. Ama sen burada kalabildin. Melekler bunun bir güç göstergesi olduğunu söylüyor. Çünkü sessizlikte kalmak, kendinle yüzleşebilmek demektir. Burada sana seçildin denmiyor. Burada sana fark edildin de denmiyor.
Burada olan şey şu. Sen kendini fark ettin. Bu mesaj sadece o fark edişi aynalıyor. O yüzden rahatlatıcı geliyor. O yüzden baskı yaratmıyor. Bu mesajın içinde bir aciliyet yok. Çünkü senin zaten kaçtığın bir şey yok. Hayatının bu noktasında bir şeyleri yakalamaya çalışmaktan çok taşımayı öğreniyorsun. Melekler bunun çok olgun bir evre olduğunu söylüyor. Herkes bu evreye gelmez. Belki bir an önce ne olacak sorusuna cevap arıyorsun. Ama bu mesaj cevap vermek için değil, o sorunun yükünü hafifletmek için geldi. Çünkü bazen cevaplar değil, sakinlik yön verir. Melekler sakinliğin de bir rehber olduğunu hatırlatıyor. Burada kalman bir şeye inanman gerektiği anlamına gelmiyor. Bu bir inanç testi değil. Bu bir farkındalık anı. Kendinle temas ettiğin kısa ama gerçek bir durak. Ve bu durak seni ileri taşıyan şeylerden biri. Bu mesajın seni yakaladığı nokta, büyük ihtimalle senin de kendinle daha dürüst olmaya başladığın bir yer. Ne istediğini bilmiyor olabilirsin ama ne istemediğini daha net hissediyorsun. Melekler bunun yönsüzlük değil, ayıklama olduğunu söylüyor. Kaydırıp geçmemeni sağlayan şey belki de ilk defa bir şeyin senden bir şey beklememesi. Burada kanıt yok, burada görev yok, burada hedef yok. Sadece bir tanıma var. Evet, buradayım deme hali. Bu bölümde bilmen gereken tek şey şu. Burada olman yeterli. Daha fazlasını anlamaya, çözmeye ya da dönüştürmeye çalışmana gerek yok. Bu mesaj seninle birlikte yürümek için geldi, seni bir yere sürüklemek için değil. Bu ilk temas bir başlangıç değil, bir duruş. Kendine doğru attığın küçük ama net bir adım. Ve melekler bu adımın sessiz ama etkili olduğunu söylüyor. Çünkü tanıdık gelen şeyler zaten sende olan şeylerdir. Şimdi burada durabilirsin ya da birazdan devam edebilirsin. Bu da sorun değil çünkü bu mesaj seni tutmak için değil, seni gördüğünü hatırlatmak için var. Buraya gelmen sadece bir duraklama değildi. Bu duraklamanın içinde seninle ilgili bir şey daha açığa çıktı. Melekler bunun nedenini çok sade anlatıyor. Rezonans, ihtiyaç duyulan yere gider. Sen bu mesajı aramadın ama bu mesaj sende hali hazırda var olan bir duruma temas etti. Bu mesaj sana ulaştı çünkü bir süredir sessizce çok şey taşıyorsun. Büyük krizler yaşamıyor olabilirsin ama sürekli ayakta duruyorsun. Dengeyi bozmadan, kimseyi tedirgin etmeden, kendi iç karmaşanı dışarıya taşırmadan. Melekler bu halin çok görünmez ama çok güçlü olduğunu söylüyor. Çoğu insan yardım isterken sen ayakta kalmayı seçtin. Çoğu insan sesini yükseltirken sen düzeni korudun. Bu bir fedakarlık hikayesi değil, bu bir dayanıklılık hali.
Ve bu mesaj tam olarak bu hali tanıdığı için sana ulaştı. Burada herkes değil, sen vurgusu bir üstünlük yaratmak için değil, bir eşleşmeyi anlatmak için var. Senin içinde bulunduğun ruh hali bu mesajın taşıdığı sakinlikle örtüştü. O yüzden tanıdık geldi. O yüzden güvenli hissettirdi. Belki uzun zamandır birilerinin seni gerçekten anlamasını beklemiyorsun artık. Anlaşılmak yerine yanlış anlaşılmamayı tercih ediyorsun. Melekler bunun yorgun bir bilgelik olduğunu söylüyor ve bu mesaj tam da o yorgunluğa dokunuyor. Bu mesajın sana ulaşmasının bir nedeni de şu. Sen artık çok fazla işarete ihtiyaç duymuyorsun. Gürültülü yönlendirmeler, kesin cümleler, net vaatler seni rahatlatmıyor. Aksine seni daha çok yoruyor. Melekler bu noktaya gelmiş olmanın bir olgunluk göstergesi olduğunu söylüyor. Burada sana bak bu bir işaret denmiyor. Çünkü sen zaten işaret aramıyorsun. Burada sana kendine güven de denmiyor. Çünkü sen zaten güvenmeyi öğrenmişsin. Sadece bazen yoruluyorsun. Bu mesaj o yorgunluğun üzerine nazikçe bırakılmış bir el gibi. Belki son zamanlarda şunu hissediyorsun. Her şeyi çözmek zorunda değilim. Ama yine de içimde bir şeyler toparlanmak istiyor. Melekler bu hissin çok sağlıklı olduğunu söylüyor. Çünkü bu kontrolü bırakmak değil. Bu gereksiz yükleri bırakmak. Bu mesajın sana gelmesinin nedeni bir şeyleri başarmaya çalışman değil, bir şeyleri taşıyor olman ve bunu yaparken kendini tamamen kaybetmemiş olman. Melekler bunun çok kıymetli olduğunu söylüyor. Burada bir çağrı yok. Bir görev yok, bir şimdi yap talimatı yok. Çünkü senin şu anda ihtiyacın olan şey daha fazla yönlendirme değil, biraz onay. Ama dışarıdan gelen bir onay değil, İçerideki halinin normal olduğuna dair bir sakinlik. Bu mesaj senin halini yüceltmiyor ama küçümsemiyor da. Olduğu gibi kabul ediyor. Belki de bu yüzden içini rahatlatıyor. Çünkü ilk defa bir şey senden daha fazlasını istemeden yanında duruyor. Melekler rezonansın böyle çalıştığını söylüyor. Sen hazır olduğunda mesaj seni bulur ama seni çekmez, seni ikna etmez. Sadece seninle aynı frekansta durur. Ve sen de o duruşu fark edersin. Bu bölümde bilmen gereken bir şey var. Bu mesajın sana ulaşması senin bir şeyleri doğru yaptığını kanıtlamak için değil, senin halinin geçerli olduğunu hatırlatmak için. Geçerli olmak her zaman görünür olmak zorunda değildir. Belki bir süredir beni kim görüyor sorusu aklından geçiyor. Ama bu mesaj o soruya cevap vermek için gelmedi. O sorunun yükünü hafifletmek için geldi. Çünkü görülme ihtiyacı bazen sadece kendinle temas ettiğinde azalır.
Bu mesajın sana ulaşmasının nedeni senin iç dünyandaki düzen arayışı. Her şeyin mükemmel olmasını istemiyorsun artık. Sadece daha sade, daha dengeli, daha gerçek olmasını istiyorsun. Melekler bunun çok net bir yön olduğunu söylüyor. Burada kalman bir şeye inanman gerektiği anlamına gelmiyor. Bu bir bağlanma değil, bu bir temas. Kısa ama dürüst bir temas. Ve bu temas çoğu zaman insanın kendi merkezine dönmesini sağlar. Bu bölümde mesaj şunu söylüyor. Sen şu an olduğun halinle yeterlisin. Daha fazlasını yapmadan, daha net olmadan, daha güçlü görünmeden. Çünkü bu mesaj senin yaptıklarına değil, senin duruşuna temas etti. Buraya kadar gelmiş olman bile içindeki hassasiyetin hala canlı olduğunu gösteriyor. Melekler bu hassasiyetin zayıflık değil, ayırt etme gücü olduğunu söylüyor. Herkes durup hissetmez. Sen hissettin. Bu yüzden bu mesaj sana geldi. Çünkü sen kendini tamamen kapatmadın. Gürültünün içinde bile iç sesini tamamen susturmadın. Bu çok önemli bir şey. Bu bölüm burada yavaşça kapanırken bilmeni istedikleri tek şey şu: sen burada yanlışlıkla değilsin. Ama burada olman da seni bir yere bağlamıyor. Sadece şunu söylüyor. İçindeki denge hala seninle. Ve bu denge seni nereye gidersen git taşıyacak. Bu noktada mesaj biraz daha derine iner. Çünkü burada asıl mesele neredeyse kaydırıp geçmenle ilgilidir. Melekler bunun bir kararsızlık olmadığını özellikle vurgular. Bu, bedenin ve zihnin birlikte yaptığı bir güvenlik kontrolüydü. Burada kalmak güvenli mi sorusu, şüpheden değil, kendini koruma içgüdüsünden doğdu. Bir şeye gerçekten temas ettiğinde insanın içi bir an durur. Çünkü tanınmak aynı zamanda görünür olmak demektir. Görünür olmak ise hafif bir savunmasızlık içerir. Melekler tam da bu yüzden elinin bir an ekranda asılı kaldığını söylüyor. Bu kaçma isteği değil, bu sınırlarını yoklama anıydı. Bugüne kadar pek çok şeyi kendi başına taşıdın. Hislerini düzenledin, tepkilerini bastırdın, ortamı dengeledin. O yüzden biri sana doğrudan ve sakin bir şekilde temas ettiğinde sistemin hemen durup bakıyor. Burada gevşeyebilir miyim diye soruyor. Melekler bu sorunun çok sağlıklı olduğunu söylüyor. Neredeyse kaydırıp geçmen mesajın yanlış olduğu anlamına gelmiyordu. Aksine doğru yere temas ettiğinin işaretiydi. Çünkü yüzeysel şeyler kolay tüketilir. Gerçek temas ise insanı yavaşlatır. Yavaşlama da ilk anda rahatsız edici olabilir. Bu bölümde melekler şunu netleştiriyor. Burada kalmak bir zorunluluk değil. Burada kalmak bir sınav hiç değil. Senin kalman sadece kendinle temasta kalmayı seçmen demek. Ve bu seçim son zamanlarda sana pek tanıdık gelmeyen bir şey olabilir. Belki de uzun süredir hep güçlü durman gerekti. Hep devam eden, çözen, toparlayan taraf oldun.
Bu yüzden durmak bir an bile olsa sanki bir şeyleri aksatıyormuşsun gibi hissettirdi. Melekler bu hissin sana ait olmadığını söylüyor. Bu sana öğretilmiş bir refleks. Burada kalmak zayıflık değil, burada kalmak, kendi merkezine dönmek. Merkezine döndüğünde başkalarının beklentileri bir süreliğine arka planda kalır. İşte bu da sinir sistemini tedirgin edebilir. Çünkü alışık olduğun düzen sürekli dışa odaklıydı. Melekler bu mesajın sana kendinle kalmanın güvenli olduğunu göstermek için geldiğini söylüyor. Burada kalırsan bir şey kaybetmezsin. Burada kalırsan geride kalmazsın. Sadece biraz daha kendin olursun ve bu sandığından çok daha rahatlatıcıdır. Bu bölümde dikkat edilmesi gereken önemli bir şey var. Melekler rahatlamanın her zaman coşkulu hissettirmediğini söylüyor. Bazen rahatlama sadece göğsündeki sıkışmanın biraz azalmasıdır. Bazen düşüncelerin biraz yavaşlamasıdır. Bazen de tamam deme halidir. Burada kalınca büyük bir aydınlanma yaşaman gerekmiyor. Gözyaşı, sevinç, büyük fark edişler şart değil. Melekler bu beklentiyi özellikle yumuşatıyor. Çünkü senin ihtiyacın olan şey bir zirve değil, bir denge. Neredeyse kaydırıp geçmen bu dengenin eşiğinde durduğunu gösteriyor. Çünkü insan tam rahatlayacakken eski alışkanlıklarına dönmek ister. Hızlanmak, meşgul olmak, başka bir şeye geçmek ister. Melekler bunun çok insani olduğunu söylüyor. Ama sen burada kaldın, biraz daha dinledin, biraz daha hissettin. Bu küçük kalış büyük bir şey başlattı demek değil. Ama içindeki gerginliğin biraz çözülmesine izin verdi. Melekler bunun bile çok değerli olduğunu söylüyor. Bu mesajın içinde dramatik vaatler yok. Çünkü senin sistemin artık dramatik olanla değil, dengeli olanla uyumlanıyor. Gürültü seni çekmiyor, abartı seni ikna etmiyor. Sakinlik, netlik ve yumuşaklık sana daha gerçek geliyor. Bu bölümde melekler şunu hatırlatıyor. Kendinle temas kurduğunda hayat bir anda değişmez. Ama sen hayata karşı daha az gerilirsin. Ve bu dış koşullar değişmeden bile çok şeyi dönüştürür. Burada kalmanın sana hissettirdiği şey belki de olmam gereken yerdeyim hissi. Bu his kesinlik içermez ama bir rahatlık barındırır. Melekler bu rahatlığın bir tür hizalanma olduğunu söylüyor. Hizalanma her şeyin mükemmel olması demek değildir. Hizalanma kendinle kavga etmeden ilerleyebilmek demektir. Bu mesaj sana tam olarak bunu hatırlatıyor. Kavga etmek zorunda değilsin. Bu noktada belki şunu fark ediyorsun. Burada kalmak senden bir şey almıyor, enerjini tüketmiyor. Aksine biraz geri veriyor. Melekler doğru temasın böyle çalıştığını söylüyor. Yanlış şeyler yorar, doğru şeyler sakinleştirir.
Bu bölümde mesajın özü şudur. Neredeyse gitmen kalmaman gerektiği anlamına gelmezdi. Kalman da bir zorunluluk değildi. Ama kalabildiysen bu senin iç sisteminin hala sağlıklı çalıştığını gösterir. Bu sağlıklılık her şeyi çözmekten gelmez. Kendine alan tanıyabilmekten gelir. Ve sen bu alanı kısa da olsa açabildin. Melekler bunu fark ediyor. Bu yüzden bu mesaj seni tutmaya çalışmıyor. Sana bağlan demiyor. Sadece şunu söylüyor. Burada kaldığında güvendesin. Kendinle temas ettiğinde zarar görmezsin. Bu temas seni zayıflatmaz. Bu bölüm yavaşça kapanırken şunu bilmeni istiyorlar. Burada hissettiğin sakinlik dışarıda da seninle kalabilir. Bu bir anlık durum değil, bir hal ve sen bu hali tanıyabilecek kadar farkındasın. Bu sandığından çok daha güçlü bir şey. Bu son bölümde mesaj seni bir yere bağlamıyor, senden bir şey talep etmiyor. Sadece seninle birlikte yürüyen bir his bırakıyor. Melekler bunun özellikle böyle tasarlandığını söylüyor. Çünkü senin artık tutulmaya değil, serbest bırakılmaya ihtiyacın var. Burada kalman bir görev değildi. Buradan ayrılman da bir kayıp olmayacak. Ama bu anın sana bıraktığı hissi yanında taşıyabilirsin. O his, acele etmeyen bir netlik, kendini ispatlamaya çalışmayan bir duruş ve en önemlisi kendinle kavga etmeyen bir hal. Bu mesajın sonunda büyük bir değişim beklenmiyor. Hayatın bir anda başka bir yöne dönmesi gerekmiyor. Melekler tam tersini söylüyor. Asıl değerli olan, hiçbir şey dramatik şekilde değişmeden senin biraz daha rahatlaman. Çünkü bazen değişim sadece iç gerginliğin azalmasıdır. Burada aldığın şey bir bilgi değil, bir yönlendirme değil, bir vaat hiç değil. Bu bir hatırlatma. Kendin olmanın güvenli olduğu bir anın hatırlatması. Bu hatırlatma günün geri kalanında seninle yürüyebilir. Belki bu mesajdan sonra aynı hayata döneceksin. Aynı sorumluluklar, aynı insanlar, aynı tempo. Ama içeride çok küçük bir fark olacak. Bir şeyleri daha az zorlayarak taşıma hali. Melekler bu küçük farkın büyük bir etkisi olduğunu söylüyor. Bu mesaj seni özel hissettirmek için gelmedi. Ama seni normal hissettirmek için geldi. Olduğun halin geçerli olduğunu hatırlatmak için. Çünkü çoğu zaman insan olağan halini bile savunmak zorunda kalıyor. Burada savunman gereken hiçbir şey yok. Bu son bölüm seni tutmak için değil, sana eşlik etmek için. Devam et demiyor, kal demiyor. Sadece şunu söylüyor. Nerede olursan ol, bu sakinliği hatırlayabilirsin. Çünkü bu sakinlik dışarıdan gelmedi, zaten sendeydi. Melekler bu mesajın sende bir şeyleri bağlamasını değil, çözmesini istiyor. Sürekli tetikte olma halini, sürekli bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissetme alışkanlığını. Bu çözülme bir anda olmaz ama başladığında fark edilir. Belki bu mesajdan sonra hemen bir şey hissetmeyeceksin. Bu da sorun değil. Etki her zaman anında olmaz. Bazen bir gün sonra, bazen bir hafta sonra bir an gelir ve "Aa, şu an daha sakinim" dersin.
Melekler bu etkiyi aceleye getirmemeni söylüyor. Bu kapanışta sana söylenen tek şey şu. Kendinle temas ettiğin anlar seni zayıflatmaz, seni yavaşlatmaz, seni geride bırakmaz. Aksine seni daha gerçek bir yere sabitler. Bu mesajın sana verdiği şey bir kimlik değil, bir rol hiç değil. Sadece bir izin. Olduğun yerde biraz daha rahat durabilme izni. Bu izin başkasından alınmaz. Sen verdin. Artık bu mesajı kapatabilirsin. Ya da bir süre daha burada kalabilirsin. İkisi de doğru. Çünkü doğru olan şey senin iç ritminle uyumlu olan şeydir. Melekler bunun dışarıdan belirlenemeyeceğini söylüyor. Bu bölümde bir son yok. Çünkü bu bir hikaye anlatmıyor. Bu bir hal paylaşıyor ve haller bittiğinde değil, taşındığında anlam kazanır. Günün geri kalanında belki tekrar hızlanacaksın. Belki tekrar meşgul olacaksın. Ama bir yerde içinden şu cümle geçebilir. Burada kalmak güvenli. İşte o cümle bu mesajın sende bıraktığı izdir. Melekler bu izin halinin senin için çok uygun bir dönemde açıldığını söylüyor. Çünkü sen artık bu sakinliği kaçış olarak değil, denge olarak okuyabilecek bir yerdesin. Bu yüzden mesaj burada sessizce geri çekiliyor. Çünkü sen zaten ihtiyacın olan şeyi aldın. Bir anlık duruş, bir tanıma, bir rahatlama. Şimdi yoluna devam edebilirsin. Aynı hızda ya da biraz daha yavaş. Ama artık bir şeyi bilerek. Tanındığında zaten hizalanmış olursun. Ve bu his sen nereye gidersen git seninle gelir.